Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bitik görünüyorum. O batıktı. Bir an.
Batık bir gemiyim, aşk limanında.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu yüzüncü giriş yapışım. Çünkü çok çökük duruyorum. Bugün dedim ki hem manga maratonu yapalım hem de bir otaku gibi e, yaşamaya çalışayım. Otaku ne bilmiyorsanız, otaku e, böyle animeleri çok seven, işte mangaları çok seven ve e, o karakterleri benimsemiş, onlar gibi yaşayan, işte sürekli onları okuyan, onları izleyen veya onlar gibi giyinen, makyaj yapan, e, onların hayat stilini kopyalayan kişiler, yani öyle yaşayan kişiler. Ben de dedim ki eğlenceli olur. Hem elimde birikmişti. Manga almıştım geçen sefer biliyorsunuz. Hem de e, eğlenceli bir gün olsun, içerik olsun diye düşündüm.
Bir git be.
Ee, elimde benim Kakegurui izlediniz mi bilmiyorum. Nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Kakegurui diyorum. Ve tüm videolarımda da ısrarla videoya başlamadan önce bakmıyorum. Çünkü üşeniyorum. Zaten yapacak bir sürü işim oluyor. O yüzden üşeniyorum açıkçası. Ve Kakegurui'deki e, Yomeko Yama, Yumeko Yumeko böyle destesi vardı elimde. Bunu şey baz alarak bir makyaj yapacağım. Çünkü ben de siyah saçlı falanım yani e, ilerleyen dönemde belki cosplay falan da yaparız isterseniz, bu tarz şeyleri seviyorsanız. Benim hep içimde ukdeydi. TikTok'ta falan da görüyordum hani cosplay mi yapsam falan diye. E, ama hiçbir zaman yapmadım. O zaman makyajımıza başlıyoruz. Şimdi gözümüzü yapalım. Çünkü herkes öyle yapıyor. Çok kalın eyeliner çekmişler. Gözünün üstünde hafif kahvelik var. Ee, arkadaşım bana hediye etti sağ olsun, doğum günü hediyesi olarak. Sema'ya buradan teşekkürler. Gönül isterdi ki e, şey kırmızı lensim falan da olsun. Ama eğer ki bu tarz şeyleri beğenirseniz alabilirim. Alabilitem yüksek. <laughs> Öyle bir kelime var mı bilmiyorum, salladım. Alabilitem yüksek ne? Açık olanı süreceğim. Sonra hafiften uçlara da şunu sürerim. Ee, öyle bir makyajı var. Çünkü altlara da aynı şekilde geçiyorum arkadaşlar bu yaptığım işlemleri. Yeni far paleti alınca sizin de kıyamadığınız oluyor mu? Ben şu an kıyamıyorum mesela. Bakın en önemli kısım eyeliner. Yani hem alttan da gelecek, üstten de o alttaki kısmı yapacağız. Önce üstü çekelim. Arkadaşlar şaka maka aynı çektim. Elimde iki tane kirpik var. Biri şu. Hiç sevmiyorum bunu. Çok bende tavus kuşu gibi duruyor.
Bir de hiç denemediğim bu. Bu çok yoğun ama. E, bence bunu kullanalım. Denemekten ne zarar gelir ki? Bana göz altına dolmayan bir kapatıcı rica ediyorum. Önerir misiniz? Ben hani hep böyle açık renk aldığım fondöten, kalan fondöteni böyle gözümün altına sürüyorum ya. Hem doluyor hangisini sürersem süreyim. Hem de e, pudra istediği kadar iyi veya kaliteli olsun yine doluyor. Böyle bir pudra aldım. E, şeyden, Free Shop'tan aldım bunu. The Balm'ın, çünkü bu normalde gratiste falan görmedim hiç. Deneyelim bakalım, şu an sizlerle yine bir deneme yapıyoruz. İnşallah iyidir. Renk değiştiriyor. Bronzer olarak da zaten favori ürünüm bu. Ama müthiş kokuyor bu. Şimdi gözümün altına kırmızı çekeceğim. Birazcık psycho görünelim. Bu şekilde. Şimdi allık sürüyoruz. Allık da The Balm'ın It's a Date. Kızın tam şöyle şuradan başlıyor, şuraya kadar getireceğiz. Hadi bakayım. Bu arada ben hani o dalga geçtiğim bir tane arkadaşım vardı ya şeyden. Cadılar Bayramı makyajına dalga geçtiğim biri vardı. Onun makyajını yapayım, siz de istediniz hani yapayım falan dedim. Ama yani makyajını açtım, buldum o tarihi. Yani bakarken utandım. Dedim ki ben bunu nasıl yapacağım? Dudağımı çerçeveleyelim önce. Bakın gözümün altına şey sürüp gezeceğim artık. Allık. Beğendim yani göz altına allık. Aa, bunlar da. Şimdi lip tint sürüyorum dudağımın iç tarafına. Çünkü onlar bir tık daha hani doğal kullanıyorlar ya. Evet arkadaşlar, onu da taktım. Şu an ona benzemiyorum. Olarak benzediğimizi düşünüyorum. Bu şekilde de hayatımıza devam edeceğiz. Altımda yine benim tabii ki pijamam var. Yumeko bence hafif böyle e, baharatlı ve hafif de tatlı bir şey kokar. Çünkü güzelliğine de dikkat ediyor. O yüzden e, Black Opium kullanacağım. Bu zaten favorim. Yedekledim. Arkadaşlar şimdi oturma odasına geldim, mangaları okuyacağımız yere. Dedim ki bir otaku ne yer? Noodle yer. İşte matcha çayı falan içiyorlar. Ama ben matcha'dan nefret ediyorum. Yosun kokusu geliyor bana ve içemiyorum. O yüzden e, şimdi bir e, sushi restoranından e, bir şeyler söyleyeceğim manga okurken yemek için. Bu arada hangi mangalarla başlayacağımıza bakalım. Bu raftaki mangaların hepsini okudum zaten. O yüzden bu alt rafa bakıyoruz ve burada da e, şu Oshinoko'dan itibaren bu yeni aldıklarımı okumadım. Oshinoko'yla başlayalım o zaman. Bu manga serisini de zaten çok merak ediyorum. Oshinoko dördüncü cilt. üç, iki ve bir. Bu şekilde görünüyor. O zaman şimdi yiyecek bir şeyler söylüyorum ve ardından da mangalarımı okumaya başlıyorum. Tripod kırıldı. Ya o kadar sinirliyim ki şu an anlatamam. Sky'da aşı oldu. Annesinin bal tanesi. Maşallah cin gibi. Dün perişan yatıyor. Kurduğum düzeneyi görseniz masanın üstüne masa koydum. Kırık e, ışığı oraya bir şekilde koydum ama e, Sky'ın değmemesi gerekiyordu. <laughs> Şurada yemek yiyor. Ve e, bir de bir tane de küçük tripodum vardı ışıksız. Onu koydum. O da e, açmaya çalışırken kırıldı. Çat diye ses geldi. Şu an zor tutuyor telefonumu. E, şimdi mangaya başlamadan önce biraz inceleyelim. Dış e, şömizi bu şekilde görünüyor. Çok tatlı çizmişler. Bunların cosplay'ini yapabilmeyi çok isterdim. Arka kapak yazısını okuyorum size. Bu eğlence dünyasında yalanlar tam bir silahtır. Bir taşra kasabasında kadın doğum uzmanı olan Goro, eğlence dünyasından uzak bir hayat yaşamaktadır. Diğer bir yandan en sevdiği idolü Ai Hoshino bir yıldız olma yolunda ilerlemektedir. Bu ikilinin yaşadığı o kötü karşılaşma kaderlerini nasıl değiştirecektir? Bir yaş sınırı yok üstünde. Ee, bunu seçmemdeki, özellikle seçmemdeki neden de bu. İç kapağı bir şeyler yazmamışlar. İç kapağı pembe. Çok tatlı ya. Başlıyorum. İlk cümlesini okuyorum. Bu arada ilk sayfa renkli olarak basılmış. Bence ilk sayfanın böyle renkli ya da kuşe kağıtla basılması çok tatlı oluyor. Bir ünlünün çocuğu olsaydım nasıl olurdu diye düşünmediniz mi hiç? Rabi ve Aqua çekim için hazır. Ya doğduğumda tüm o görünüşe ve çevreye sahip olsaydım diye. Canlı yayına giriyoruz. V T R'ye son on saniye. dört, üç, iki ve kızın gözü açılıyor. Ya bu dünya için bilete en başından beri sahip olsaydın? Oshinoko. Çok tatlı. Ya şu an çok yükseldim mangaya. Çok güzel bir manga olduğuna şu andan eminim. Molalarda görüşürüz. <laughs> Umarım iyidir. Tabii ki chopstickler. Biraz kimchi söyledim. Çünkü ben hiç kimchi yememiştim. Merak ettim. Sushi söyledim. İlk önce kimchiyi deneyeceğim. Bu bir turşu diyebiliyorum. Böyle gözüküyor. Çok ağır kokuyor. Arkadaşlar çok acı bir şey. Böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Öf, bu da çok kötü kokuyor. <laughs> Kimchi çok acı. Acı lahana ve biber turşusu gibi. Ama inanılmaz acı. Abi çiğ koymuşlar. Ben sushi sevmiyorum bu arada. Şu an sırf video için yiyeceğim. Ton balıklı.
Çok kötü kokuyor. Normalde bir tane e, sushi'yi seviyorum sadece. O da Taka Sushi. E, bir tane yine uzak doğulu bir abla yapıyor. O da tam pişiriyor ve kızartıyor etrafını ama yani şu an bunlar offside. Aşağıda kedilere vereceğim. Sushi yesinler bugün kediler. Masamızı silelim. Koku gitsin. Bir de şey sıkayım. Evet, e, bir kolonya dökelim, rahatlayalım. Okyanus ferahlığı. Böcük ne oldu? Bak böcük de hemen yemek olduğunu farkında. Aşk bunu sen bile yemek istemezsin. İlk böyle sushi yemem e, Eskişehir'de işte e, üniversitedeyken olmuştu. E, köşede çok böyle popüler bir tane Doktorlar Caddesi'nde sushici vardı. E, girdik işte. Wasabi falan böyle sürdüm. Ağzıma attım. Dedim ki efendim. O günden beri yemedim. Sonra işte burada birkaç defa bir e, sushi e, şef arkadaşım vardı, dükkanları vardı. Bir o e, böyle pişirerek e, yine çıtır bir şekilde yapıp e, getirmişti. Onunki güzeldi. Bir de e, dediğim e, bir restoran var. Orada gerçekten çok güzel yapıyor kadın, pişmiş bir şekilde ve asla koku falan gelmiyor. Ama ben gerçekten ya millet de bence sırf şovda sushi yiyor. Eğer bu kültürle büyümediysen bu balık kokulu, deniz kokulu şeyi yiyemezsin yani. Ki ben balığı çok severim ama yani bu şekilde rezalet. Gerçekten. Belki de bu restoran beceremedi. Popüler bir restoran ama becerememiş de olabilir. Bağışıklık, zencefilli, C vitaminli, çinkolu bir içecek içeceğim şimdi kitap okurken. Tuzlu kabak çekirdeği getirdim. Şey getirdim, e, kaju getirdim. Bunu da ilk defa içiyorum şu an. İyi de bu şekerli ya bence. Bir doktor var, e, Gro. Bu kadın doğum uzmanı ve bir de Ayı var, bir idol, on altı yaşında ama. Goro bir hastanede çalışıyor ve Ai'nin e, hayranı gibi bir şeyi çok merak ediyor bir sebepten dolayı. Eski hastası Ai'nin e, eski hastası bir idolün hayranıymış. İşte onun gibi olmaya falan çalışıyormuş. O yüzden o hastasını da kaybettiği için, bu arada kadın doğum uzmanı küçük hastaya nasıl bakıyor onu da anlamış değilim. O çocuk ölünce Ai'ye bakıp hani onu yad ediyor falan. Hastanedekiler de işte şaşırıyorlar.
Yani böyle şeyleri evde izleyin. Kocaman adamsınız işte. Ee, niye burada bir idolün videolarını izliyorsunuz falan diye. Bu arada çok garip bir kültür cidden. Bir hasta geliyor hastaneye. Kapşonlu falan işte bir sebepten dolayı. Ve kapşonu indiriyor ki o idol ayı. Ee, ve hikaye burada başlıyor. Bizim adamımız da Ayı'ya e, biraz hayranlık duymaya başladı. Hani normalde o küçük kızı e, yad etmek için izlerken şu an e, biraz hayranlık duyduğu için Ayı'nın peşinde dolaşıyor. Bu şekilde ben tekrar okumaya başlıyorum o zaman. E, güncellemede görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar yuh denecek bir olay oldu şu an. Hiç beklemiyordum. Cidden çok güzel olmuş bunu buraya koymaları. Söyle Aa, efendim.
Ben gerçekten şaşırdım. Çünkü konunun bu şekilde ilerlemesini beklemiyordum. Şu an çok iyi gidiyor. Arkadaşlar bu yaş sınırı olması gereken bir manga ama üstüne yazmamışlar. Artı on altı yaş bunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü uygunsuz şeyler var. Ama olaylar çok hızlı ilerliyor ve çok şaşırtıcı. Bayağı iyi, bayağı heyecanlı ilerliyor. Reenkarnasyon konusu da var içinde.
Arkadaşlar
Şimdi bitti ve aşırı iyi konusu var. Yani asla boş bir e, manga değil. Çok dolu ve çok yoğun. Böyle her e, sayfada farklı bir olayın olduğu bir anime ve cidden zekice tasarlanmış. Yani böyle bir şey asla beklemiyordum. Kapağa baktığımda işte hani bir tane idol var, onun peşinden bir adam koşacak falan diye düşündüm. Ama reenkarnasyon konusu mu dersin, o mu dersin, bu mu şimdi anlatamıyorum spoiler olur diye ama cidden bayıldım. Arkadaşlar ikinci mangadayım. İkinci manganın dış kapağını göstereyim. Okudum biraz. Burada başka bir karakterimiz baş e, kahraman oluyor artık. E, diğer karakter olmuyor. Ama birbiriyle bağlantılı. Ya spoilersız böyle şeyleri anlatmak da çok zor oluyor ama çok sürükleyici bir manga. Ciddi diyorum bakın, çok şurası da çok dağınık duruyor yani. Arkadaşlar bir kısım var. Okuyorum şimdi, çok saçma. Buna caption bulun. Şu sapık rolündeki çocuk aşırı rahatsız ediciydi. Ama alıcı gözüyle bakınca bir tatlı geldi gözüme. Kafalar karışık. İkinci manga da bitti. Ve cidden çok eğlenceli ve konusu çok güzel tasarlanmış, kurgulanmış bir manga. O yüzden kesinlikle tavsiye edebileceğim bir manga ve kalınlar. Ben e, normalde dördünü de okuyacaktım ama akşam oldu ve artık biraz dinlenmek istiyorum. altı veya yedi sanırım saat. Biz makyaja birde falan başlamıştık. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.